Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda gerçekten çözülmeyi bekleyen bir emlak muamması var. Eskişehir Akarbaşı'nda bir dubleks daire.
Evet, ilginç bir konu seçimi.
Elimizdeki kaynaklara göre bu daire yani tam anlamıyla yıllardır piyasada. Alıcısını bekliyor ama bir türlü satılamıyor. Neden?
İşte kilit soru bu.
Bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Emlak danışmanı Arif Minak'ın hazırladığı detaylı bir analiz var elimizde. Onu mercek altına alacağız. Amacımız ne? Bu dairenin o kafa karıştırıcı geçmişini, özelliklerini ve pazarlama sürecindeki yani akıl almaz tutarsızlıkları sizinle birlikte çözmek.
Hı hı.
Satışın neden kilitlendiğine dair ipuçlarını ortaya çıkarmaya çalışacağız.
Gerçekten de ilgi çekici bir vaka. Yani bir mülkün bu kadar uzun süre satılamaması genelde tek bir nedene bağlanamaz. Burada katman katman açılması gereken bir durum var gibi duruyor, evet.
Analizdeki detaylar bize yol gösterecektir diye umuyoruz.
Umarım.
Eğer siz de bir mülk alıp satma sürecinden geçtiyseniz, hani ya da geçiyorsanız veya sadece piyasadaki bu tür ilginç durumları, iniş çıkışları merak ediyorsanız, Akarbaşı'ndaki bu dubleksin hikayesi kesinlikle ilginizi çekecektir.
Eminim çekecektir.
O zaman hadi bu dosyayı açalım. Önce dairenin bulunduğu binayı bir tanıyalım. Arif Minak'ın Google sokak görünümü ve diğer kaynaklardan edindiği bilgilere göre bina 2016'da inşa edilmiş, yani görece yeni sayılır.
Evet, 2016 yapımı olması önemli bir artı aslında. Yapısal özelliklerine baktığımızda bitişik nizam 4 katlı, toplam 8 daireden oluşuyor. 7 normal daire ve işte bizim odaklandığımız bir dubleks.
Hı hı.
Konum olarak da doğu ve batı cepheli olması, yani gün ışığı alması açısından olumlu. Isınma sistemi kombili, binada asansör var ve önemli bir artı olarak ortak kullanıma ait kapalı otoparkı bulunuyor. Bunlar günümüz standartlarında aranan özellikler aslında.
Evet, kağıt üzerine bakınca yani modern bir bina, talep görebilecek özelliklere sahip bir daire gibi duruyor. Asansör, kapalı otopark. Bunlar şehir hayatında önemli konfor unsurları, değil mi?
Kesinlikle.
Peki bu özellikler dubleks formatıyla birleşince Eskişehir piyasasında nasıl bir karşılık buluyor? Orası biraz farklı galiba.
İşte orada iş biraz değişebilir. Yani genel özellikler olumlu olsa da dubleks konutlar özellikle Eskişehir gibi biliyorsunuz kışları çetin geçen şehirlerde ısınma maliyeti ve verimliliği açısından bazen soru işaretleri yaratabiliyor. Yani o asansörlü, otoparklı yeni bina denklemi dubleks faktörü eklenince alıcı nezdinde farklı bir değerlendirmeye tabi tutulabilir. Bu aklımızın bir köşesinde durmalı bence.
Anlıyorum. Yani daha en baştan dubleks olmasının getirdiği potansiyel bir tereddüt payı olabilir diyorsunuz.
Peki analize konu olan dairenin kendisi. Binanın 3. ve 4. katlarında yer alıyor ve ilginç bir şekilde her iki kattan da ayrı girişi varmış.
Evet, çift girişli olması bazı kullanım senaryoları için, örneğin alt kat ofis, üst kat yaşam alanı gibi düşünülürse avantajlı olabilir tabii. Ama aynı zamanda daha karmaşık bir iç plan anlamına da gelebilir bu durum.
Doğru.
Oda sayısı gibi temel konularda bile belirsizlikler olduğunu görüyoruz ki buna birazdan daha detaylı gireceğiz sanırım.
Tamamdır. Şimdi kemerlerinizi bağlayın diyorum çünkü işin en karışık ve belki de en can alıcı kısmına geliyoruz. Fiyatlandırma ve listeleme geçmişi. Burası adeta bir labirent gibi.
Merakla bekliyorum.
Kayıtlara göre bu daire ilk olarak Temmuz 2022'de 3 milyon TL fiyatla piyasaya çıkmış.
2022 Temmuz, 3 milyon TL. O dönemin piyasa koşullarına göre değerlendirmek lazım tabii ama asıl dikkat çekici olan şey listeleme süreleri galiba, değil mi?
Aynen öyle. İşte orası tuhaf. Bir bakıyoruz 60 gün ilanda kalmış, sonra kaldırılmış. Sonra tekrar listelenmiş, bu kez 30 gün kalmış, yine kalkmış. Hatta bir keresinde sadece 15 gün ilanda durup çekilmiş.
Çok kısa süreler bunlar.
Aynı şey Ağustos 2022'de de tekrarlanmış, yine 3 milyon TL'den kısa bir süre listelenip kaldırılmış. Bu ne anlama geliyor olabilir? Yani satıcı ne yapmaya çalışıyor?
Bu kadar sık ve kısa süreli listeleme sonra kaldırma işlemi piyasada pek sağlıklı bir işaret sayılmaz açıkçası. Birkaç olasılık var tabii. Ya satıcı fiyattan veya satış kararından emin değil, hani sürekli bir tereddüt içinde.
Olabilir.
Ya da belki farklı emlakçılarla çok kısa süreli sonuç alınamayan denemeler yapılıyor. Ama sonuçta alıcı tarafında bu ilanda bir gariplik var algısı oluşur ister istemez. İstikrarsızlık, güvensizlik yaratır yani.
Üstelik şeyi de ekleyelim, analizi yapan Arif Minak parsel sorgu yapmış, yani Tapu Kadastro'nun online sisteminden mülkün resmi kayıtlarını kontrol etmiş ve bu ilk listeleme dönemlerinde dairenin satıldığına dair herhangi bir işlem kaydı bulamamış.
Ha, bu önemli bir detay.
Yani o 3 milyonluk fiyatla bile alıcı çıkmamış ya da en azından satış gerçekleşmemiş görünüyor.
Parsel sorgu sonucu bu noktada kritik, evet. Demek ki o dönemdeki fiyat ya piyasa tarafından kabul görmedi ya da başka engelleyici faktörler vardı. Satılmadığı halde ilandan sürekli çekilmesi sorunun sadece fiyatta olmadığını da düşündürebilir tabii.
Ve sonra uzun bir sessizlik. Neredeyse 2 yıl sonra Temmuz 2024'te daire tekrar piyasada beliriyor ama bu kez fiyat Tam 7.650 bin TL.
Yok artık.
Evet, 2 yılda fiyat neredeyse 2,5 katına fırlamış.
Bu çok çok agresif bir artış. Tamam, Türkiye'de bu dönemde gayrimenkul fiyatlarında ciddi artışlar yaşandı ama daha önce 3 milyona satılamamış bir mülkün fiyatını bu kadar keskin yükseltmek potansiyel alıcıları daha da uzaklaştırabilir.
Değil mi?
Yani madem o fiyata gitmedi, bu fiyata hiç gitmez der insan ya da acaba mülkte sonradan bir iyileştirme mi yapıldı gibi sorular gelir akla. Ama bu artışın gerekçesi ilanda belirtilmiyorsa genellikle gerçekçi bulunmaz.
Ve bu 7.65 milyonluk fiyatla da yaklaşık 211 gün, yani 7 ay kadar ilanda kalıp yine satılmadan kaldırılıyor. Hikaye burada bitiyor mu? Hayır.
Daha bitmedi mi?
Bitmedi. Analizin yapıldığı Temmuz ve Ekim 2025 tarihlerine göre daire bu sefer 9.5 milyon TL fiyatla tekrar satışta.
Pes doğrusu. 9.5 milyon.
2 yılda 3 milyondan 9.5 milyona uzanan bir fiyat yolculuğu ama sonuç hep aynı, satılamama durumu.
Bu artık fiyatlandırma stratejisinden çok, yani piyasadan tamamen kopuk bir beklentiyi veya belki de satıcının mülkü satmak konusunda aslında çok da istekli olmadığını gösteriyor olabilir, bilmiyorum. Ya da mülkün gerçek değerini belirlemede ciddi bir yanılgı var. Bu fiyat seviyesi özellikle daha önceki başarısız satış denemeleri ışığında alıcılar için bu mülkte kesin bir sorun var düşüncesini pekiştirir.
Kesinlikle.
Fiyat adeta bir yaklaşma levhası gibi duruyor şu an.
Fiyat ve listeleme karmaşası bir yana, şimdi belki de güvensizliği en çok körükleyen noktaya geliyoruz. Bilgi kirliliği. Analize göre bu daire tam 5 farklı emlakçı tarafından pazarlanmaya çalışılmış. Farklı zamanlarda veya belki aynı anda, bilemiyoruz. Ama asıl sorun her birinin verdiği bilgilerin birbiriyle çelişmesi.
5 farklı emlakçıyla çalışmak, özellikle Türkiye'de yaygın olan o açık yetki veya herkesin portföyüne eklemesi durumu düşünüldüğünde şaşırtıcı değil belki.
Ama bilgiler farklı.
Evet, bilgilerin tutarsız olması tam bir profesyonellik dışı durum. Bu genellikle mülk sahibiyle emlakçılar arasında veya emlakçıların kendi aralarında yani hiçbir koordinasyon olmadığını gösteriyor. Hatta belki de emlakçıların bir kısmının mülkü görmeden kulaktan dolma bilgilerle ilana çıktığını bile düşündürebilir. Sonuç tam bir kaos.
Detaylara bakalım. Durumun vahameti daha iyi anlaşılacak. Mesela metrekare. Bir emlakçı diyor ki brüt 258, net 200 metrekare. Diğeri brüt 240, net 210. Başka biri brüt 225, net 210. Bir diğeri ise brüt 250, net 235 metrekare olarak belirtmiş.
İnanılmaz farklar var.
Yani arada 35 metrekareye varan net alan farkı var. Hangisine inanacaksınız?
Bu kabul edilemez bir durum. Yani metrekare bir alıcının karar verirken baktığı en temel ve objektif kriterlerden biri.
Bu kadar farklı rakamın olması en basitinden bu ilanı hazırlayanlar işini ciddiye almıyor dedirtir insana. Daha kötüsü alıcı acaba tapudaki gerçek metrekare nedir, orada da bir sorun mu var diye şüphelenmeye başlar haklı olarak.
Oda sayısı. 4 farklı emlakçı 4 plus 1 diyor, biri çıkıp 5 plus 1 yazmış. Analist Arif Minak, belki giyinme odasını da saymışlardır diye bir not düşmüş ama bu sadece bir varsayım tabii. Alıcı için net olmayan bir durum daha.
Evet, oda tanımı bazen yoruma açık olabilir belki ama standart bir pazarlamada bunun netleştirilmesi gerekir. 4 plus 1 mi, 5 plus 1 mi? Bu evin kullanım potansiyelini doğrudan etkiler. Bu belirsizlik bile alıcının kafasını karıştırır yani.
Bitmiyor banyo sayısı. Kimi 4, kimi 3 diyor. Otopark, bazıları ortak kapalı garaj demiş, biri daireye özel garaj.
Oo, çok farklı şeyler bunlar.
Değil mi? Ortak kullanım alanı mı, size tahsisli bir yer mi? Bu da mülkün değeri ve kullanışlılığı açısından önemli bir fark yaratır.
Çok haklısınız. Özellikle büyük şehirlerde otopark durumu kritik. Daireye özel demekle ortak garaj demek arasında dağlar kadar fark var yani. Bu bilginin bile farklı verilmesi inanılır gibi değil. Sanki kimse mülkün tapusuna veya yönetim planına bakma zahmetinde bulunmamış gibi.
Daha da ilginci, bir emlakçı ilanda dairenin eşyalı olduğunu belirtmiş. Diğer 4 ilanda böyle bir bilgi yok ve zirve. Binanın yapım yılı. Bina 2016'da inşa edilmiş diye biliyoruz ama ilanlarda 2013, 2015, 2016, hatta 2022 gibi akıl almaz farklı tarihler var.
2022 mi? Bina 2016'da yapıldıysa?
Evet, 2022 diyen emlakçı neye dayanarak bunu yazmış olabilir? Çok tuhaf.
İşte bu nokta durumun sadece basit bir hata veya koordinasyonsuzluktan öte olabileceğini düşündürüyor gerçekten. Yapım yılı gibi net bir bilgide bile bu kadar sapma olması ya büyük bir özensizlik ya da belki de binanın yaşıyla ilgili olumsuz bir algıyı kırma çabası mı var sorusunu akla getiriyor. Bir alıcı olduğunuzu düşünün, aynı daire için bu kadar çelişkili bilgiyle karşılaşıyorsunuz. İlk tepkiniz ne olur?
Kaçarım herhalde.
Muhtemelen bu yerden uzak durayım olur, güven tamamen sıfırlanır yani.
Kesinlikle. Kesin benden ne saklanıyor sorusu kaçınılmaz olarak akla gelir. Bu kadar temel bilgiyle tutarsızlık varsa alıcı doğal olarak tapu durumu, iskan, yapısal sorunlar gibi daha kritik konularda da yanlış veya eksik bilgi verilebileceğinden endişelenir. Belki de evi görmeye gitme aşamasına bile gelmeden vazgeçer.
Çok yerinde bir tespit. Bu durum, Türkiye emlak piyasasında maalesef zaman zaman karşılaşılan yetki belgesi karmaşası ve bilgi kirliliği sorununun somut bir örneği aslında.
Tek bir mülk için bu kadar farklı ve yanlış bilginin dolaşımda olması hem mülk sahibine hem de piyasanın geneline zarar veriyor. Alıcı hangi bilgiye güveneceğini bilemiyor ki.
Peki tüm bu fiyat istikrarsızlığı ve akıl almaz bilgi kirliliğinin ötesinde bu dairenin yıllardır satılamamasının altında yatan daha somut, fiziksel bir sebep olabilir mi? Analizi yapan Arif Minak güçlü bir şüphesi var, ısınma problemi.
Bu çok mantıklı bir hipotez. Özellikle Eskişehir gibi kışları soğuk geçen bir şehirde ve dubleks bir konut için. Dubleksler yapıları gereği, yani geniş hacim, iki kat arası ısı transferi zorlukları, bazen yetersiz yalıtım gibi nedenlerle standart dairelere göre daha zor ve masraflı ısınabilir.
Evet.
Bu durum potansiyel alıcılar için özellikle artan enerji maliyetleri düşünüldüğünde ciddi bir caydırıcı unsur olabilir tabii ki.
Analist de zaten raporunda Eskişehir'de en zor satılan konut tiplerinden birinin dubleksler olduğunu özellikle vurgulamış. Demek ki bu sadece bu daireye özgü bir durum değil, bölgedeki alıcıların genel olarak farkında olduğu ve çekindiği bir konu olabilir.
Evet. Yerel piyasa dinamikleri ve yaygın kanılar çok etkilidir bu konularda. Eğer bölgede dubleksler iyi ısınmaz gibi genel bir algı varsa bu durum spesifik bir mülkün satışını daha da zorlaştırır. Alıcılar daha evi görmeden bile bu ön yargıyla yaklaşabilirler. Eğer bu dairede gerçekten kronik bir ısınma sorunu varsa ve bu durum evi daha önce gezenler tarafından fark edildiyse veya emlakçılar arasında biliniyorsa satılamama nedenlerinden biri pekala bu olabilir.
Yani yüksek fiyat ve bilgi karmaşasının yarattığı güvensizliğe bir de potansiyel veya gerçek bir ısınma sorunu eklenince dairenin neden satılamadığı daha net ortaya çıkıyor sanki.
Tam olarak öyle. Ancak şunu da gözden kaçırmamak lazım. Bu faktörler birbirini besliyor olabilir. Belki başta sadece hafif bir ısınma sorunu veya biraz yüksek bir fiyat vardı ama üzerine eklenen bilgi kaosu ve tutarsız pazarlama çabaları durumu içinden çıkılmaz bir hale getirmiş olabilir.
Doğru.
Yani ısınma sorunu tek başına bu kadar uzun süre satışı engeller miydi yoksa diğer faktörler mi bu sorunu daha da büyüttü? Bu da ayrı bir soru işareti bence.
Evet, bu Akarbaşı dübleksinin hikayesini detaylarıyla inceledik. Şöyle bir toparlamak gerekirse. Karşımızda 2016 yapımı, asansörlü, otoparklı, çift girişli, yani kağıt üzerinde modern bir dubleks var.
Hı hı.
Ancak Temmuz 2022'den beri piyasada ve bir türlü satılamıyor. Fiyatı bu süreçte 3 milyondan başlamış, 9,5 milyon TL'ye kadar çıkmış.
5 farklı emlakçı tarafından metrekareden oda sayısına, yapım yılından otoparkına kadar tamamen çelişkili bilgilerle pazarlanmaya çalışılmış.
Tam bir karmaşa.
Ve tüm bu karmaşanın altında analistin güçlü şüphesiyle bölgedeki dublekslerde sıkça rastlanabilecek bir ısınma problemi yatıyor olabilir.
Bu vaka, emlak alım-satım sürecinde birkaç temel unsurun altını gerçekten kalın çizgilerle çiziyor. Birincisi ve belki de en önemlisi, bilgi bütünlüğü ve şeffaflık. Yani bir mülk hakkındaki temel bilgilerin metrekare, yaş, özellikler her platformda ve her aracı tarafından tutarlı ve doğru olması şart.
Şart.
İkincisi, gerçekçi ve istikrarlı fiyatlandırma. Piyasadan kopuk, sürekli değişen fiyatlar sadece güvensizlik yaratır, başka bir işe yaramaz. Üçüncüsü, profesyonel temsil. 5 farklı emlakçının çelişkili bilgi vermesi, sürecin ne kadar kontrolsüz ve belki de amatörce yönetildiğini gösteriyor.
Maalesef.
Eğer mülkün ısınma gibi bilinen bir dezavantajı varsa bile bunu saklamak yerine açıkça belirtip fiyatı ona göre ayarlamak veya çözüm önerisi sunmak uzun vadede daha doğru bir strateji olabilirdi muhtemelen. Gördüğümüz gibi bu temel hatalar bir araya geldiğinde potansiyel olarak iyi bir mülkü bile yıllarca satılamaz hale getirebiliyor.
Gerçekten de ders çıkarılacak çok nokta var bu olayda. Peki siz, bizi dinleyenler, bir mülk ararken veya satarken bu tür çelişkili bilgilerle karşılaştınız mı? Ya da bir evin farklı emlakçılar tarafından bambaşka şekillerde pazarlandığına şahit oldunuz mu?
Eminim yaşayanlar vardır.
Bu Akarbaşı örneği, özellikle internet çağında karşılaştığımız bilgilerin doğruluğunu teyit etmenin, farklı kaynakları karşılaştırmanın ve gerekirse resmi kayıtlara veya daha derin araştırmalara yönelmenin ne kadar hayati olduğunu gösteriyor bence.
Kesinlikle. Alıcı olarak sadece ilana ve söylenenlere güvenmek yerine tapu kayıtlarını kontrol etmek, belediyeden bilgi almak, hatta mümkünse binadaki komşularla konuşmak gibi adımlar bu tür tatsız sürprizleri önleyebilir.
Ve son olarak üzerinde biraz daha düşünmeniz için bir soru bırakalım mı? Acaba bu konutun satılamamasının asıl nedeni dile getirilen ısınma problemi mi, yoksa yıllardır süregelen bu akıl almaz bilgi kirliliğinin ve fiyat istikrarsızlığının yarattığı o derin güvensizlik mi?
Güzel soru.
Belki de potansiyel alıcılar en temel bilgilerde bile bu kadar tutarsızlık görünce kim bilir daha bilmediğimiz ne sorunlar vardır diyerek somut bir problemden ziyade, yani ısınma gibi belirsizliğin kendisinden kaçıyorlardır. Güven kaybı onarılamayan en büyük hasar olabilir mi sizce de?
Çok yerinde bir nokta. Gayrimenkul gibi büyük bir yatırımda güven her şeydir aslında.
Bilgi kaosunun yarattığı o güvensizlik duvarı belki de ısınma sorunundan veya fiyattan bile daha aşılması zor bir engele dönüşmüş olabilir bu vakada. Düşündürücü gerçekten.
Bu detaylı incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.